Kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, bugün itibariyle öğrenme psikolojisi dersine giriş yapacağız. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa lafı uzatmadan başlayalım. Öncelikle öğrenmenin tanımıyla başlayalım. Yaşantı sonucu davranışlarda meydana gelen nispeten kalıcı davranış değişikliklerine öğrenme denir. Öğrenmenin üç temel özelliği, davranışta değişiklik, yaşantı yoluyla meydana gelme ve nispeten kalıcı olmadır. Öğrenmenin diğer özellikleri: 1. Süreklilik gösterir, bilmiyorken biliyor hale gelmektir. 2. Çevre ile etkileşime girmek öğrenmenin gerekliklerinden biridir. 3. Olumlu olumsuz, istendik istenmedik olabilir. 4. Öğrenme bireyden bireye farklılık gösterir. Şimdi şu an öğrenme kavramı tam olarak zihninizde oturmamış olabilir. Bunu gidermenin yolu, öğrenme olmayan davranışları anlamaktan geçiyor. O nedenle öğrenme kavramını daha iyi anlayabilmek için öğrenme ürünü olmayan davranışları kavrayabilmek gerekmektedir. Başlıca öğrenme ürünü olmayan davranışlar, içgüdü, refleks, büyüme, olgunlaşma, sakatlık ve geçici davranışlardır. Şimdi bunlara tek tek değinelim, ardından öğrenme ürünü olmayan ve öğrenme olan davranışları örnekler üzerinden karşılaştıralım. İçgüdü, doğuştan getirilen, türe özgü olan, ertelenemeyen karmaşık davranışlardır. Örneğin, arının bal yapması, sahilde dünyaya gelen kaplumbağaların denize yönelmesi öğrenme değildir. Refleks, doğuştan gelen basit tepkilerdir. Örneğin, emme, tutma, yutkunma, Moro refleksi ve Babinski refleksi öğrenme ürünü değildir. Büyüme, vücudun hacimsel olarak artışı büyümedir ve öğrenme ürünü değildir. Örneğin, ellerin, kolların, bacakların uzaması öğrenme değildir. Olgunlaşma, vücut organlarının kendinden beklenen görevi yapabilecek seviyeye gelmesidir. Örneğin, dişlerin belli bir olgunluğa gelmesi, anüs kaslarının gelişmesi ve ergenliğe girilmesi olgunlaşmadır ve öğrenme ürünü değildir. Sakatlıklar, kaza ya da herhangi bir hastalık sonucu vücutta meydana gelen değişimler öğrenme kapsamında değildir. Sağ eli kırılan çocuğun sol eliyle yazı yazması öğrenme ürünü olmayan davranışlara örnek gösterilebilir. Geçici davranışlar, alkol, uyuşturucu, ilaç etkisi altında yapılan davranışlar öğrenme kapsamında değildir. Örneğin, doping alan bir atletin daha hızlı koşması öğrenilmiş bir davranış değildir. Şimdi hangi davranışın öğrenme, hangi davranışın öğrenme olmadığını daha iyi anlamak için karşılaştırmalı örneklere göz atalım. Mart ayında kedilerin çiftleşme içgüdüsü öğrenilmemiş bir davranışken, kedinin kasabın önünde beklemesi öğrenilmiş bir davranıştır. Sakalların çıkmaya başlaması öğrenilmemiş bir davranıştır çünkü büyümedir, fakat sakal tıraşı olmak ise öğrenilmiş bir davranıştır.
Bir şeyler yiyince ağzın sulanması reflekstir, öğrenme ürünü değildir. Fakat pizza görünce ağzın sulanması öğrenmedir. Evet sevgili arkadaşlar, böylece hangi davranış öğrenme, hangi davranış öğrenme değil anladık diye düşünüyorum. Şimdi öğrenmeyi etkileyen faktörlere göz atacağız. Bu faktörleri 3 ana başlıkta ele alacağız. Bunlar öğrenenle ilgili faktörler, öğrenme yöntemiyle ilgili faktörler ve öğrenme malzemesiyle ilgili faktörlerdir. Bunları da kendi içinde alt başlıklara ayıracağız. Şimdi öğrenmeyi etkileyen, öğrenenle ilgili faktörlerle başlayalım. İlk faktörümüz türe özgü hazır olma. Biyolojik donanım ve genetiğin belirlediği durumlar türe özgü hazır olmadır. Örneğin bir papağana konuşmayı öğretilebiliriz. Fakat serçeye öğretemeyiz. Kaplumbağa karada yaşayabilir. Fakat köpek balığı yaşayamaz. Çünkü bu durum türe özgüdür. İkinci faktör olgunlaşmadır. Türün el verdiği özellikleri yapabilecek seviyeye, yaşa gelmeyi ifade eder. Zamana bağlılık vardır. Örneğin konuşabilmek, yazı yazabilmek ve çocuk sahibi olabilmek için belli bir yaşa gelmemiz gerekir. Üçüncü sırada hazır bulunuşluk var. Olgunlaşmanın yanında ilgi, istek, motivasyonun olmasıdır. Örneğin okuma yazma için gerekli olgunluğa gelen bireyin bunu gerçekleştirmesi için hazır bulunuşluğun, yani ilgi, istek ve motivasyonun olması gerekir. Ön bilgiler hazır bulunuşluğu etkiler. Örneğin 4 işlem yeteneği sınırlı olan biri problem sorularını çözerken zorlanır. Dördüncü faktörümüz genel uyarılmışlık hali ve kaygı. Çevredeki uyarıcılara açık olma düzeyidir. Fazla açık ve az açık olmak öğrenmeyi olumsuz etkiler. Örneğin ders çalıştığımız ortamının aşırı sıcak ya da soğuk olması öğrenmeyi etkiler. Geldik beşinci faktöre. Dikkat, bireyin çevresindeki tüm uyarıcıları aynı anda algılaması mümkün değildir. Böyle bir durumda bireyin belli bir uyarıcıya fiziksel enerjisini yoğunlaştırması dikkattir. Dikkat edilen nokta daha çabuk öğrenilir. Altıncı faktörümüz ise güdü. Güdü, bir ihtiyaç sonucu organizmayı davranışa iten güçtür. Öğrenmede önemli bir etkendir. Güdü, organizmanın davranışta bulunmadan önceki süreçleri. İlgi duyma, önem ve öncelik verme, ihtiyacı karşılama, ne işine yarayacağını anlama, istekli olma, harekete geçme gibi durumları kapsar. Ve geldik son faktöre eski yaşantılar. Eski bilgilerin yeni bir bilginin öğrenilmesine etki etmesi durumudur. Olumlu transfer, olumsuz transfer ve ket vurma gibi 3 alt başlığı vardır. Olumlu transfer, eskiden sahip olunan bilgi, beceri ve deneyimlerin yeni öğrenmeleri kolaylaştırmasına olumlu aktarma denir. Örneğin, matematik bilgi ve becerisi gelişmiş olan birinin fiziği öğrenirken zorlanmaması olumlu transferdir. Olumsuz transfer, eskiden sahip olunan bilgi, beceri ve deneyimlerin yeni öğrenmeleri güçleştirmesine olumsuz aktarma denir.
Örneğin, F klavye kullanan birinin Q klavyeyi öğrenirken zorlanması olumsuz transferdir. Ket vurma, A bilgisinin B bilgisini unutturması ya da B bilgisinin A bilgisini unutturmasıdır. İki boyutu vardır. 1. İleriye ket vurma, eskiden öğrenilen bilgi yeni bilgiyi unutturmuşsa buna ileriye ket vurma denir. Yani önceki öğrenmenin yeni öğrenmeyi unutturmasıdır. Örneğin, yeni telefon hattı alan birinin numarası sorulduğunda bir önceki telefon numarasını vermesi ileriye ket vurmadır. 2. Geriye ket vurma, yeni öğrenmenin eski öğrenmeyi unutturmasıdır. Bir başka deyişle eski bilgiyi hatırlamak istediğimizde zorlanıyorsak ve yerine yeni bilgiyi kullanıyorsak bu geriye ket vurmadır. Örneğin, yeni telefon hattı alan birinin eski numarası sorulduğunda hatırlayamaması ya da unutması geriye ket vurmadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece öğrenmeyi etkileyen, öğrenenle ilgili faktörleri bitirdik. Şimdi ele alacağımız başlığımız öğrenmeyi etkileyen, öğrenme yöntemiyle ilgili faktörlerdir. İlk faktörümüz konunun yapısıdır. Öğrenilecek konunun uzunluğu, kısalığı öğrenmeyi etkiler. Bir konu kısa ise bütün haliyle öğrenilebilir. Fakat uzun bir konu ise en etkili yöntem bütün parça bütündür. İkinci faktörümüz ise öğrenmeye ayrılan zamandır. Kısa sürede başarı elde etmek için toplu çalışma daha avantajlıdır. Toplu çalışma ile alınan puan daha yüksektir. Fakat kalıcılık açısından dezavantajlıdır. Daha kalıcı öğrenmeler elde etmek için aralıklı çalışma, yani bir dersi aylara, haftalara, günlere bölerek çalışmak daha avantajlıdır. Üçüncü faktör geri bildirimdir. Öğrenilen bir durumun ardından öğrendiklerimizin, öğrenemediklerimizin ve eksiklerimizin belirlenmesi öğrenmede son derece etkilidir. Dördüncü ve son faktörümüz ise öğrenci aktivitesidir. Öğrenmede öğrenen ne kadar aktif olursa öğrenme de o kadar kalıcı olur. Bunun için öğrencinin derse katılımı son derece önemlidir. Şimdi geldik son başlığa, öğrenme malzemesiyle ilgili faktörler. Bunun da dört alt başlığı vardır. İlkiyle başlayalım, algısal ayırt edilebilirlik. Algı, zihnin gelen bir uyaranı anlama, tanıma ve özümleme sürecidir. Algısal ayırt edilebilirlik, öğrenme malzemesinin çevredeki uyarıcılardan ayırt edilebilmesidir. Örneğin, çevredeki hareketli nesneler, farklı önlük giyen öğrenci, yazılanın altını çizmek ve kalın yazmak, algısal ayırt edilebilirlik öğrenmeyi kolaylaştırır. İkincisi, anlamsal çağrışımdır. Ele alınan konu başka bilgi birikimleriyle ilgili olmalıdır. Örneğin, bir kelime söylendiğinde öğrencinin aklına ilgili diğer kelimeler gelebilmelidir. Öğrencinin zihnindeki diğer kelimelerle bağlantısı olmayan kelimelerin öğrenilmesi zor olur ve unutulabilir. Örneğin, peynir denilince süt, inek ve kahvaltının akla gelmesi anlamsal çağrışımdır. Üçüncü faktörümüz kavramsal gruplamadır. Kavramlar arasındaki ilişkiler şematize edilerek ve ilişkiler somutlaştırılarak anlamlı öğrenmeyi sağlar.
Konuya kuş bakışı bakmayı sağlayarak düşünmeyi bütüncül ve anlamlı hale getirir. Geldik son başlığımıza, telaffuz edilebilirlik. Telaffuz kolaylığı, konunun ve içinde geçen terimlerin kolayca ifade edilebilmesine karşılık gelmektedir. Kolay okunan, kolay söylenen terim ve içeriğin anlaşılması kolaylaşırken, zor ifade edilen, farklı ya da daha önce hiç karşılaşılmamış sembollerden oluşan terimlerin anlaşılması da zorlaşacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle öğrenme psikolojisi dersimizin ilkini bitirdik. Bir sonraki dersimizde de öğrenme psikolojisiyle devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.